Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan hayranlarıyla birlikte yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.